Burada çekilelim istiyorsanız dokuz yüz elli.
Evet. Bu iş, bu işin görüşün davranışı yüksek. Bu doğalgaz boru hatlarından alalım.
Yok, biz bunlar değil.
Ha?
Bunlar da biz daha onu öğrenemedik yeni şeyleri, teknolojileri.
Bunlar daha büyük. Ha?
Veriyoruz. Ee, bizim ayrıca ihale ettiğimiz burada e, görülmeyen e, iki tane göletimiz var. Kula bir, Kula iki. Bunları ihale ettik. Sözleşmesini imzaladık. Ee, önümüzdeki de binlik boru
Benim beş gün demiş.
yedi kilometreyi tamamlayıp şu anda e, e, mansabındayız. Burası değil mi?
Muhtar Bey.
Edirne merkezde.
D S İ'mizin e, yapmış olduğu e, Süloğlu Barajı'ndan e, arıtma bağlantısı yedi kilometrelik hattın yapımı ile ilgili olarak e, saha ziyareti ve çalışmayı incelemek için buradayız. E, öncelikle arkadaşlarımıza, D S İ'mize teşekkür ediyoruz. E, gerçekten de çok hızlı bir süre içerisinde, yaklaşık iki aylık bir süre içerisinde hem proje çalışmaları bitti, hem ihaleleri bitirdiler, hem de iş gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde devam ediyor. E, ve e, buradaki borular da başka bir projenin borucu, boruları Diyarbakır'dan buraya aktarıldı. E, Edirne'miz biliyorsunuz yaz aylarında yoğun bir kuraklık yaşadı ve e, ciddi su sıkıntısıyla karşı karşıya kaldık. E, bu sıkı, su sıkıntısının e, gidermek adına da Kayalı'dan e, alım devam ediyor. Bir taraftan kuyular açılmaya gayreti içerisinde olundu. Ama özellikle Süloğlu'ndan e, Edirne arıtmaya bağlantı daha önce İller Bankası kanalıyla, belediye imkanlarıyla yaptırılan bir hat var. Uzun zamandır kullanılmadığı için e, ve e, o hat asbest borularla yapıldığı için orada e, belediye tarafından e, onarım çalışmaları yapıldı. Su verildi, patlaklar oldu, verim alınamadı. E, Edirne'nin yaşadığı su sıkıntısından dolayı Tarım Bakanımıza buradan şükranlarımızı iletiyoruz. Durumu e, aktardık. D S İ Genel Müdürümüz gelerek burada incelemelerde bulundular. E, ve Tarım Bakanlığımız, D S İ Genel Müdürlüğümüz bu işi kendi üzerine aldı. E, ve kısa bir sürede az önce söylediğim gibi ihaleleri yapıldı. Hem proje ihalesi hem e, normal işin ihalesi yapıldı ve başka bir projedeki e, borular da buraya aktarılarak, Diyarbakır'dan buraya aktarılarak şimdi iki kilometrelik yerin borusu geldi. on gün içerisinde de yedi kilometrenin tamamının borusu gelerek e, burayı e, bu ay içerisinde büyük bir kısmına tamamlamış olacağız. E, ekipler çoğaltılmış durumda. Şimdi hızlı bir çalışma devam ediyor. E, buradaki amacımız Süloğlu'ndaki bara-, barajında bulunan sekiz milyon metreküp kadar bir su var. Bu suyun e, Arıtmaya aktarılması e, ve oradan da şehre e, verilmesi. E, İnşallah e, bu işi kısa sürede tamamlayarak e, şehrimizin içme suyu noktasında e, daha rahat bir nefes almasına e, destek olmaya çalışacak D S İ'miz kanalıyla diyelim. Hayırlı olsun arkadaşlara da kazasız belasız bir çalışma diliyoruz. Hızlı bir çalışma diliyoruz. E, ve e, dediğim gibi bir aylık bir e, zaman zarfında da inşallah bitireceğiz. Ödeneğini yatırım programında olmamasına rağmen burası ödenek sağlandı. İlave ödeneklerle ve yaklaşık iki yüz elli milyona yakın bir buranın maliyeti var. E, burayı da e, inşallah e, buradan da Cumhurbaşkanımıza da şükranlarımızı iletiyoruz. Onun da destekleriyle de ilave ödenek gelerek bu iş inşallah tamamlanacak.